E fakat Türkiye önemli olan burada, yani Avrupa Birliği ne der, dünya ne der değil. Biz kendi işimize önce bakmalıyız. Evet. Kendi içimizde hem milli birlik açısından kutuplaşmaları engelleyen e, siyasette e, sevgili ve saygılı bir e, dile önem vermeliyiz. E, bir taraftan da toplumun çoğulculuğunu, farklı görüşleri bir erdem, bir zenginlik, bir güç olarak görmemiz gerekiyor. Çeşitlilik ve çoğulculuk kötü bir şey değil. Tam tersine iyi bir şey. Farklı düşünceler olabilir. Kesinlikle katılmayabiliriz. Çok tehlikeli de görebiliriz. Ama Türkiye artık özellikle terörle mücadelede e, bu fiziksel şiddete dayalı terör ile e, düşünce arasındaki e, gri alanı yok etmek zorunda. Yoksa teröre yarıyor. Yoksa Türkiye'nin karşıtlarına, rakiplerine, düşmanlarına yarıyor. Bütün bunlardan e, kurtulmamızın, silkinmemizin zamanı geldi. Bütün bunların her biri aynı zamanda ekonomik ortamı, iş ortamını da geliştiren konulardır. Yani Türkiye'de hukuk devleti, hukuk devleti, e, ekonomi ekonomiden ibaret değildir.
Ekonomi ekonomiden ibaret değildir diyor.
Ekonominin de hukuksal boyutu ayrıca da önemlidir. Yani ekonomi, yani hukuk devleti derken e, temel bireysel hak ve özgürlükler, anayasal düzenin ötesinde serbest piyasanın da nasıl çalıştığı çok önemli. Yani sonuç itibariyle Türkiye ilerleyebilen bir ülke olmak için e, dünyadaki tüm akımları yakalamalı, onların üzerinde, yani o dalgaların üzerinde sörf yapabilen, o sörften de düşüp ıslanmayan bir ülke olmak zorunda. E bunun için yapılması gerekenler belli. Zaten dünyada başarı vakaları belli. Türkiye'nin kendi deneyimi de belli. Yani bizzat ispatlanmış konular bunlar. E, kalkınmak demek aynı zamanda iyi hukuk devletinin getirdiği güvence içinde bir iş ortamı demek. Bağımsız düzenleyici kurullar, Merkez Bankası'nın bağımsızlığı.
Mesela o şeyi getirmişsiniz ya, Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma ile ilgili arkadaşlar da onu yansıtabilirler ekrana.
Tabii. Evet. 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 Tabii.
Orada on yedi ayrı başlık var.
Evet.
Biz o başlıkların farkında mıyız? Kamu ne kadar farkında, Ankara ne kadar farkında? Siz bununla ilgili neler yapıyorsunuz?
Evet.
Onunla ilgili çalışmalar var mı?
Yani bu başlıklar aslında e, yani alt alt koyduğunuzda her ülke için bir başarı e, öyküsünün temel e, unsurlarıdır.
Evet.
Ve bu konularda da insanlık son zamanlarda son ilerlere.
Ya bu başlıklar böyle formalite olsun, işte entelektüellik olsun diye koyulmuş.
Hayır, her birinin içinde hayır. Kesinlikle değil.
Evet.
Bunlar bir kere her şeyden önce ahlaksal olarak çok önemli değerler. Temiz sudan sosyal kalkınma konularına, refah toplumuna, eğitime, işte iklim değişikliği konularına, her alanda çok önemli konular. Adaletli bir topluma kadar uzanan bunlar olmazsa yatırım ortamı zaten ilerlemiyor hiçbir ülkede.
İlerlemiyor.
Yani iş dünyası ekonomiye kalkınmıyor.
Ekonomi de kalkı gelişmiyor. Yani geçe, arada ara sırasında verdiğiniz örnek çok önemli.
Sürdürülebilir kalkınma dediğimiz bu. Tabii.
Çin diş hikayesi.
Tabii.
Yani siz suyu temiz e, yapmazsanız e, vatandaşlarınızın dişleri bozuluyor, sağlığı bozuluyor ve e, sağlıkla ilgili ayırdığınız bütçenin önemli bir kısmı oraya gidiyor.
Sağlığı bozuluyor. Evet. Tabii. Çin örneğin e, iklim değişikliği milli güvenlik meselesidir diyor.
E, yani ve dünyadaki tüm ülkeler bu yönde ilerliyor. Aynı zamanda tabii teknolojiye yatırım çok önemli.
Evet.
Teknolojiye yatırım, yani bütün bunlar için aslında ekosistemi, yani genel sistemi, iş ortamını, yatırım ortamını belli bir şekilde tutabilirseniz, özgürlükler açısından, hukuk devleti açısından zaten toplumların kendi dinamizmi ve e, bunun gerisini getirir. Özel sektörüyle, üniversiteleriyle, sivil toplumuyla birbirlerini dengeleyerekten toplumu ileriye götürürler. Amerika Birleşik Devletleri örneğin Silikon Vadisi'nin Silikon Vadisi olması için San Francisco'da dünyanın teknoloji merkezi ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Sadece ülkenin hukukunu, özgürlük ortamını doğru düzgün tuttu.
Vergi sistemini, değil mi?
Geri kalan şeyi zaten insanlar başardılar. E, bunu başarır. Türk toplumu bunu çok iyi başarır.
Siz, siz o söylediğiniz şey o. Yani reform dediğiniz şey aslında o.
Evet.
Siz e, yatırım ortamını hazırlayın, e, girişim ortamını hazırlayın. Gerisi zaten Türkiye'nin öyle bir şeyi de var.
Evet. Tabii ki Türk toplumu son derece.
E, girişimci gücü var.
Yani Türkiye'yi bir Avrasya merkezi yapan, Avrupa'nın ama Asya'nın değil Avrupa'nın Avrasya açılım merkezi yapan konu nedir?
Evet.
Avrupa entegrasyon sürecinde ilerliyoruz. Belki şu an bir takım badireler var, siyasi çekişmeler var ama bunları aşabiliriz. Çünkü Avrupa'da değişiyor. Daha esnek bir yapıya doğru gidiyor. Avrupa entegrasyon sürecinin getirdiği öngörülebilir, disiplinli, yüksek standartlarda bir toplum olma yönünde ilerliyorken Asyalı dinamizm ve yaratıcılık ve girişimciliğimizle kullanırsak iki dünyanın da en iyilerini üzerimize toplamış oluruz. İşte o zaman Türkiye'nin önünde kimse duramaz.
E, dünyanın en iyi ortasında en iyi yer, en iyisi olabilir.
Müthiş bir şekilde ilerleriz.
Yani yıldız, yıldız olabilir burada.
Kesinlikle, ama tabii burada şimdi dijital dönüşüm konusu var, dördüncü sanayi devrimi konusu var, iklim değişikliği konusu var. İşte sürdürülebilir, yani bunlar gündem olmalı.
Mesela bunlar şeyde konuşuldu mu? Anladım. İşte şimdi diyorsunuz ki e, dört buçuk yıl bun, biz bunları konuşmalıyız.
Siyasi rekabet bunlar üzerinden dönmeli.
Bunları yapmak için çaba sarf etmeliyiz. Mesela ilk adım atıldı. E, yatırım ortamını iyileştirme e, kurulunun toplantısı yapıldı Ankara'da. Siz de katıldınız. Orada bunlar mı konuşuldu yoksa umutlanabilir miyiz?
Şimdi yatırım ortamının bir takım teknik konuları var. Bunlar konuşulmaya başlandı. Biz kesinlikle gündeme sürekli olarak getiriyoruz. Evet, yani bu konular aslında söylem olarak baktığımızda dünyada artık çok iyi bilinen konular. Yani yepyeni bir şey söylemiyoruz. Ama artık eylem zamanı.
Eylem zamanı.
Artık eylem ve başarının ölçütünün de bu olması gerekiyor. Yani Türkiye, yani dünyada artık e, dronlardan tutun yapay zekaya, e, kuantum bilgisayarına muazzam bir değişim yaşanıyorken, yani şu bakın şu cep telefonlarımız on yıl önce yoktu. Yani bugün var, on yıl sonra ne olacak?
Çok hızlı.
Cep telefonları olmasa belki Suriyelilerin göçü bu şekilde olacaktı. İnsanların kendi arasında haberleşmesi, e, bulundukları fiziksel ortamdan sanal ortama e, hızlı geçip geri gelmeleri, e, bilgiyi paylaşmaları, finansal işlemleri yapabilmeleri, e, bütün bunlar muazzam bir teknolojiyle gelişiyor. Yakında beş G olacak, kuantum bilgisayarları gelecek, yapay zeka hızlanıyor. Sadece robotlar e, insanlaşmıyor, insanlar da robotlaşıyor.
Sizin o üç bin kişilik ekip bunlara ilişkin hazırlıklar yapıyor mu?
Bütün bunlarla konulu e, şu anda her zaman yakın çalışıyoruz tabii.
Peki bu hazırlıkları Ankara'ya da anlatıyor musunuz? Mesela maliyeye vesaire.
Tabii, tabii, tabii. Tüm bakanlıklarla e, tabii ki.
Mesela Ekonomi Bakanı'yla top...
Tabii ki yani Ankara, yani özel sektörün en önemli görevlerinden biri e, devleti e, ve siyaseti iktidarıyla muhalefetiyle kendi görüşleri konusunda sürekli bilgilendirmek, dünyanın nereye gittiğini göstermektir. Ve bütün bu konular gerçekten, tekrar vurguluyorum, hem etik olarak önemlidir, ahlaksal olarak önemlidir. Yani biz iyi bir toplumda yaşayacaksak kalkınan, insanların haklarının korunduğu, özgürlüklerinin korunduğu, iklimin korunduğu, sosyal hakların korunduğu bir toplum olacaksa zaten bunun bir önemi var, bunun bir anlamı var. Kaldı ki materyal açıdan da artık başka türlüsü mümkün değil. Ne finansmana erişim açısından, ne başarılı, verimli bir işletme olmak açısından, ne sürdürülebilir, kalıcı olmak açısından bunların hiçbiri artık mümkün değil. Dünya çok değişti. Bunun farkında olmamız gerekiyor. Tüm şirketlerimizin de, örneğin biz de e, TÜSİAD, işte, e, Birleşmiş Milletler'le beraber, e, TÜRKONFED'le beraber e, bir girişim başlattık. Başında e, Ümit Boyner'in olduğu e, bir, e, bir hedefler için, biraz önce gösterdiğimiz hedefler için e, bir iş dünyası e, projeler yapıyoruz.
Evet, gösterdiğimiz hedefler için projeler yapacaksın.
E, işte Özyeğin Üniversitesi ile Sürdürülebilir Kalkınma e, Forumumuz var. Onlarla çalışıyoruz. İşte başka üniversitelere başka forumlarımız var. Yani akademiden de besleniyoruz.
Gençlere dönük çalışıyorsunuz değil mi?
Uzmanlarımızdan besleniyoruz, gençlerden besleniyoruz. Gençlerden muazzam besleniyoruz. Yani toplum zaten
İyi, iyi şeyler, projeler geliyor musun? Yarışmalar da var sizin.
çok çok ilginç projeler evet. geliyor. Zaten e, gençlerle olan etkinliklerimiz olmasa aslında e, zaman zaman karamsarlığa düşmemek mümkün değil. Dünyada çok kötüye giden şeyler var. İşte şiddet olayları, terör, e, karbondioksit ama gençler hep umut veriyor. Hep çözümle geliyorlar ve artık onların zaman mekan düzlemi o kadar farklı ki yirmi birinci yüzyılda o kadar hızlı değişen bir dünya içindeler ki şeyi çok iyi görüyoruz. E, gençlere bir şey bırakmıyoruz. Gençler için bir şey yapmıyoruz. Ne yapıyorsak hep beraber bugün için yapıyoruz. Hani o yarınlar için bir şey yapalım, gençlere bir şey bırakalım değil. Gençler bugün, biz de bugünüz. Artık bütün bu zaman kavramları da karıştı. Ne yapıyorsak bugün yapıyoruz. Geniş zamanlarda yapmamız gerekiyor. Yakın geçmişi dikkate alalım, geleneklerimizi dikkate alalım, bugünün gerçeklerini dikkate alalım. Ama yarın nereye gittiğine de bakalım ve bütün bunları beraber e, görmemiz gereken bir şeydeyiz. Bütün bunlar varken çok fazla hamaset, siyasette işte e, bir takım e, içi boş söylemlerle e, veya e, toplumları korkutaraktan, yani sırf Türkiye için değil birçok ülkede bu e, bir takım eğilimler var. Başka ülkelerde daha da fazla var. Yani bütün bunlar insanlık uygarlığına son derece zaman kaybettiriyor. E, bunları aşmamız gerekiyor. Çünkü her sanayi devrimi beraberinde çelişkileri getirmiştir. Birinci, ikinci, üçüncü sanayi devrimleri beraberinde bir takım çelişkileri getirmiştir. Birincisi işte on sekizinci yüzyılın sonlarında buhar makinesiyle başladı. Tüm dünya değişti. Fransız devrimi oldu, Amerika Birleşik Devletleri kuruldu, İngiltere'de parlamenter demokrasi, işte Almanya, Prusya, Japonya hep hepsi başladı. İkinci sanayi devrimi tüm dünyaya elektrikle beraber hızlı fabrikalar ama sömürgecilik, dünya savaşları. Üçüncü sanayi devriminden sonra elektronik çağı başladı. Sovyetler Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki bu uzay yarışı muazzam bir şekilde dünyayı değiştirdi. Şimdi dördüncü sanayi devrimi. Hatta Japonlar bir toplum var var ama yeterince değil.
Türkiye Türkiye orada orada var mı? Dördüncü sanayi devrimi olacak mı yani?
Ve ki Japonlar toplum beş nokta sıfır diyor.
Yeterince. Evet, beş nokta sıfır.
Yani bu artık bütün bunları aştığımız bir döneme doğru gidiyoruz. Bunu anlamazsak ve bugünün e, siyasi ortamında bir an önce e, reformlara, bir an önce ülkeyi ileri getirecek konulara odaklanmazsak siyasi...
Mesela Türkiye İttifakı dedi ya Sayın Cumhurbaşkanı. E, Türkiye İttifakı'nın bu dediğiniz noktalara odaklanarak e, ittifak oluşturması daha anlamlı değil mi sizce?
Şimdi siyasetin tabii koridorlarında evet. neler konuşuluyor bilmiyoruz. Şimdi bir şey söylesek ertesi gün değil, ertesi saniye değişebiliyor. E, fakat e, iki şeyi beraber başarmak, iki şeyi başarmak gerekiyor aynı anda.
Ya bu konularda ittifak yapmamız çok önemli değil mi?
E, hem toplumsal kutuplaşmayı engelleyecek şekilde bir e, asgari müştereklerde çok daha iyi anlaşmak, yani bir milli e, birlik ruhunu çok iyi sağlamamız gerekiyor. İki, aynı zamanda da çoğulculuğu bir şekilde çok daha bir erdem olarak geliştirmemiz ve bundan gurur duymamız gerekiyor. Toplumdaki farklılıkları, farklı sesleri e, bir arada yaşayabilmemiz gerekiyor. İkisini aynı anda yapabilen bir toplum olduğumuz zaman e, Türkiye'yi kimse tutamaz. E, çok daha ileriye gideriz e, ve e, hak ettiğimiz yerlere çok daha rahat geliriz. E, geçmişte de bunu çok zaman başardık. Çok daha ileriye de götürebiliriz. E, Avrupa Birliği burada çok önemli bir kıstas, Batı dünyası çok önemli bir kıstas ama şöyle şeylere düşmemek gerekiyor. Yani yüzeysel analizlerin içine düşmemek gerekiyor. Efendim işte Batı çöküyor, Doğu yükseliyor veya Doğu kötü, Batı iyi. Böyle bir şey yok. Bunlar çocukça. Dünyada herkes birbiriyle hem kanka hem rakip. Çin ile Avrupa hem rakip.
Dünyada herkes birbiriyle hem kanka hem rakip.
Yani e, onun için biz oyunları bazen çok fazla siyah beyaz görürken dışarıdan da bize gülebilirler.
Evet.
Yani e, Çin çok yükseliyor. Amerika ile Çin arasında nasıl eskiden Sovyetler Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri arasında uzay yarışı vardı. Sovyetler ilk uzaya insan gönderdi, uydular gönderdi. Amerika da onları geçti. Ay'a ilk insanı indirdi ve orada da çok muazzam teknolojik atılımlar başladı. Şimdi de Çin ile Amerika Birleşik Devletleri arasında çok çetin bir e, yapay zeka teknolojileri üzerine e, bir rekabet var. Avrupa'da bu arada Amerika Birleşik Devletleri ile çok yakın, yani bir transatlantik ekonomik gerçek var Trump'a rağmen. Bir taraftan da Çin ile çok yakın ilişkileri var. Oradaki en önemli yatırımcı. Amerika Avrupa Birliği ile Japonya arasında bir ekonomik anlaşma imzalandı. Adı serbest ticaret veya gümrük birliği değil, ekonomik entegrasyon anlaşması. O kadar iç içe artık Japonya ile Avrupa Birliği. Yani dünyada birçok olay eş zamanlı olarak oluyor. Biz öyle olayları anlamak için basite indirgediğimizde belki o sıradaki toplumsal bir takım duygulara hitap ediyoruz, galyana getirebiliyoruz. Çok şey analizler de yapabiliyoruz, komploları da işin içine kataraktan, ama gerçeklerden uzaklaştırdığımız için topluma kötülük yapıyoruz. Bir topluma yapılabilecek en büyük kötülük onu gerçeklerden uzaklaştırmak ve onun e, siyasi tartışmalarında sadece algılarla üretilmiş e, verilere dayanmayan gerçekler oluşturmaktır. Bu işte aslında dördüncü sanayi devriminin de getirdiği bir sorun dünyada olabiliyor. Hani e, e, gerçek ötesi demokrasi bu. Bunu Türkiye ile ilgili söylemiyorum. Tüm dünyada böyle bir sorun var. Bunu aşmamız gerek. Yani dijital e, teknolojiler bazen e, bilginin daha iyi yayılmasını, herkesin bilgiye daha iyi ulaşıp daha bilinçli seçmen, daha bilinçli tüketici, üretici olmasını sağlarken bazen de e, son derece e, saptırılmış bilgiler ile e, toplumları yanlış yönlere götüren, yönlendirebiliyor.
Yönlendirebiliyor diyorsun.
Bu bir diyalektik süreçtir.
Ben kolay kolay öyle kesmeden e, yani sözlerini keserim genellikle.